Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Burada abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber ablama kışkırtma çekiyoruz. Ondan öcümü almaya geldim. Beni öyle bir kızdırdı ki şu an ondan öyle bir öcümü alacağım ki. Şimdi ablama bakacağız, bakalım ne yapıyormuş. Arkadaşlar şimdi ablam piyano çalıyor. Arkadaşlar şimdi ablam piyano çalıyor. Onun yanına gideceğiz. Çok ses olduğu için beni duyamıyor. Onun dikkatini dağıtacağım.
Ne yapıyorsun? Gider misin? Git.
Hayır.
Git. Duru git.
Anne. Arkadaşlar öyle bir zor kurtuldum ki ne demezsiniz. Bakalım ablam şimdi ne yapıyormuş. Geç. Koymamışsın. Video başlamış. Arkadaşlar şimdi ellerini yıkıyor. Abla bir dakikalığına bir sabunun oraya gelsene.
Ya Duru ne yapıyorsun? Ben zaten elimi sabunlamıştım. Gider misin? Git buradan. Git.
Ama suyu fazla açmayın.
Arkadaşlar şimdi ablam resim yapıyor. Ablam o resmini karamaya, karamaya, karalamaya geçelim. Arkadaşlar şimdi ablam resim yapıyor. Resmini karalıyor.
Ya Duru çık çık ya. Anne söyleyeceğim seni. Ne yapıyorsun?
Resmi daha güzel oldu ama.
Of.
Kışkırtma! Anne!
Gel. Gel buraya. Gel seni.
Arkadaşlar ablamı diyeceğim ki masaj yapayım sanacağım. Onu, onu böyle yere düşüreceğim. O zaman geç. Abla gelir misin?
Ne oldu Duru?
Gel.
Ne oldu?
Gel gel.
Ne oldu?
Sana masaj yapayım mı?
Elinde neden hala kamera var?
E, masaj videosu çekeceğiz.
Tamam. Bana uyar vallahi, zaten çok ihtiyacım vardı. Hadi gel.
Bekle kamerayı minilteyim. Arkadaşlar bugün ablama masaj videosu çekiyoruz değil mi abla?
Evet, ben seni tutayım istersen.
Yok yok ben yaparım. Tamam.
Tutuyorum sana ben.
Kendini gösteriyorsun.
Yok, seni gösteriyorum şu anda.
Şöyle biraz çevir.
Aa, ne yapıyorsun? Aa! Ya dur, ne yapıyorsun? Kamera da yere düştü. Al şu kameranı. Bir daha beni çağırma Duru, tamam mı? Bir daha beni çağırma çünkü gelmeyeceğim.
Rahatsız etme beni bir daha. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki ablam beşinci sınıfa geçti. Onun şimdi onun şimdi arkadaşlar.
Hayır altın.
Arkadaşlar şimdi ablam beşinci sınıfa geçti. Ona defter. Arkadaşlar burada daha demin şakaydı. Ben ablam da çıktı. altıncı sınıfa geçti. Ben onun beşinci e, defterlerinden şey yapıyor. Ödev yapıyor. Ben onun defterlerini karartacağım şimdi. Arkadaşlar şu anda ablam uyuyor bakın. Diye. Arkadaşlar şimdi defterlere gidelim mi? Gidelim. Arkadaşlar ya ben boyamaktan vazgeçtim. Direkt ben kesmek istiyorum. Hadi bakalım keseceğiz. İngilizce defteri gördüğünüz gibi İngilizce defteri ablamın. Onu kesiyorum. Gitti. Gitti. E, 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 e. E, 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 e. Bu arada bunu çalışıyor da İngilizce çözüyor bazen. Ödev çözüyor beşinci sınıfta. altıncı sınıfa geçti diye. Gitti artık. Bunu da daha dün yapmıştı. Yazık günah ama. Ne yapayım? Yırtacağım hepsini de. Daha beter olsun. Kendimi yırtacağım. Makas yırt. Yırtamıyorum makasla. Arkadaşlar şimdi birkaç sayfa daha kesmeye karar verdim. Ablam böyle yerde kalsın. Ablam görünce şaşırsın istiyorum. Gitti ablamın emekleri. Şunu da ona keseyim. Bunu da kessin. Geber geber geber. Nice. Arkadaşlar şimdi ablam uyanır. Ablamı göstereyim bakalım uyanmış. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Abla kalksana bir. Gel bir bizim odaya.
Hmm.
Kalk.
Ya ne yapıyorsun? Seni. <laughs>
Hadi kalk.
Duru.
Ya yok bir şey. Hadi gidelim.
Nereye?
O da bizim odaya.
Ne yapacağız orada?
Oyun oynayacağız. Kıt yırtma oyunu oynayacağız.
Kağıt yırtma?
Yani ne var?
Ne yani?
Yani şöyle anlatıyor.
Nasıl?
Yani ıı...
Bunlar ne? Ya dur, ben daha bunları dün yazmıştım.
<laughs> kaç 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 kaç.
Ya.
Dur. Geç. Arkadaşlar kışkırtmanın sonuna geldik. Bu arada ablamı, ablam beni zor zor bıraktı. Hiç bırakmadı arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.